Arkadaşlar, yaptığım şu harika şeye bakın. Nasıl yapıyorum ben bunu? Yani daha doğrusu nasıl başardım?
Ece abla ne yapıyor?
Harika bir şey. Kendimi görebiliyorsunuz artık.
Ne yapıyorsun?
Yok artık. Yok artık, yok artık, yok artık. Bu arada burada bir Mert İşlek'e selam. Selam Mert İşlek.
Bak ben sana şey attım. Çirkin
Mobizen sen de denemelisin bak.
Bir bak da çocuklardan
Çok güzel olmadı mı böyle? O an Mert İşlek bu videoyu izler.
Çalışıyorlar değil mi?
Hadi bakalım. İlk kez böyle oynayacağız.
Kaçta geliyorlar?
Göreceğiz bakalım neler olacak. Kamera da şurada dursun.
Bak bir mobilyaya bak, çok güzel. Mobilya çok güzel. O enerjine gider. Bak bir fotoğrafına bak göresin. Bir takım ama çok güzel.
Ya.
Temiz kullanılmış.
Kendimi görmek için de şu işi ayarlamak çok zor.
Bugün biraz daha iyiyim. Yatıyorum. Amin. Amin, amin, amin. Bugün yatıyorum, kalkmadım ama halen daha da iyiyim bugün belki şükürler olsun. Doktor öyle dolaştım yok hamama bir gittim. Şey doktor dedi çok dolaşmayın. Kanında daha çok dolaşmış diyor. Vücuda yayılıyormuş. O yüzden he? Yok konuşmak
Dur dur. Şöyle deneyeyim. Ah. Yatarak daha iyi oluyormuş.
Sen bir bak bana haber ver. Sen bir koltuklara bak, bana haber ver. Ha. Bir takım iki tane teklisi var.
Aa, buradan mı görünüyorum?
Heh, böyle oldu galiba. Birazcık daha şuraya. Tamam. Ama çok zor oynuyorum. İlk kez böyle oynuyorum ha. Biz ne oynasak? Ya da önce bir YouTube'a girelim. Mert İşlek.
Çıldırma oğlum, çıldırma. Zaten yeniyoruz lan. Olmadı ya.
Harika bir oyun çıkarıyorsun Mert.
Şimdi ikimiz saklanalım.
He.
Hadi gel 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 gel. Sen ne savaşma, gel benim yanıma. Gel gel, saklanacağız. Hadi.
Bir saniye arkadaşlar.
Tamam. Burada kazanmak.
Mert bir şey diyeceğim.
Abi sadece
Ama ben duyuyorsundur Mert. Yani umarım videoyu izlersin. Bak.
Yok artık.
Buna bastım. Kayboldum. Buna tekrar bastım. Geri döndüm.
Abi ne oluyor? Oğlum kaç kaç. Hayır. Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Ya kaç oğlum. Tamam tamam.
Evet. Biz en iyisi şey yapalım. Ne yapalım harbiden biz?
İnşallah. Ben alayım seni. Bana alacaktı. Benim arkadaşımın arkadaşıymış da.
Bu arada bakın Mert İşlek'in kanalının adı Oyunların Dünyası.
Hele sen geldin. Dedim ki aldırırsın. Çok temizlik çekiyor.
Çok güzel bir kanal olduğu söylenebilir tabi.
Among Us 89 görüntüleme almış. Tebrik ediyorum seni Mert. He.
Tamam inşallah.
Her neyse. Görüşürüz. Dur. Ha, şimdi bitirebilirim.